Ya ben niye 4 tane kemik bastım? Bir tane basmaya gerek yok. Tamam, Satchel da hazır iken. 14 tane. Sana AK de bastım. Yani daha doğrusu buraya koydum AK. Setin olduğu kısım. Ben koşuyorum. Sen oyna bildiğin gibi.
Tamam, o da öldü. Eritim alıp geleceğim.
O zaman gel, bekliyorum. Direkt çık ya. 50 tane 30 tane falan yetiyor.
Hı hı. Eritim yapıyorlardı 3 kişi.
Oğlum al gel. Evi de büyük kapatmış adam. Yanındaki ev. Şey diyordu. Raid savundum şu an. Ne raid savundum?